Sayın Ali İhsan Köktürk. Buyurunuz. Göktürk'le Köktürk arasında gittim geldim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 592 sıra sayılı tasarının 90. maddesine yönelik önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Öncelikle Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, üzerine söz aldığımız madde ve devam eden 10 madde Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısını düzenliyor. Hepimiz biliyoruz ki bundan çok daha kısa süre önce, 2 ay kadar önce aynı maddeler başka bir içerikle yargıyı Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu kanalıyla yürütmenin kuyruğuna takan bir biçimde bir anlayışla Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'na ve Genel Kurul gündemine getirilmişti. Genel Kurul'da görüşmeler sırasında ve Adalet Komisyonu'ndaki görüşmeler sırasında aslında hiç de arzu edilmeyen sahnelere tanıklık etmiştik hep beraber. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet grupları olarak aslında bu önergenin anayasanın değiştirilmesi dahi teklif edilemeyen ilk üç maddesine aykırı olduğundan işleme konulamayacağını, çünkü hukuk devleti ilkesini ortadan kaldırdığını ileri sürmüştük. Bu tezlerimize de kuvvetler ayrılığı ilkesinin sadece parlamenter demokrasilerin değil, aynı zamanda hukuk devletinin de ön koşulu olduğunu, yargı bağımsızlığının da hukuk devletinin vazgeçilmez bir ilkesi haline geldiğini, anayasamızda da gerek kuvvetler ayrılığı ilkesine gerekse yargı bağımsızlığı ilkesine açıkça yer verildiğini, anayasanın başlangıç kısmında yasama, yürütme, yargı erklerin birbirinden ayrıldığını ve yargı yetkisinin de yine ilgili maddede Türk milleti adına bağımsız mahkemelerce kullanılacağını açıkça ifade edildiğini defalarca gerek Adalet Komisyonu'nda gerekse Genel Kurul'da tekrarlamıştık. Sadece bunlarla da yetinmemiştik. Egemenlik yetkisinin anayasaya göre ne kadar oy alırsa alsın, ister %40, ister %50, isterse %90, ne kadar oy alırsa alsın anayasaya göre egemenlik yetkisinin sadece yürütmeye tanınan bir hak olmadığını, anayasamızın açık hükmü gereğince egemenlik yetkisinin herhangi bir organa, herhangi bir kişiye veya sınıfa bırakılamayacağını ve anayasada gösterilen organlar kanalıyla paylaşılarak kullanılacağını defalarca tekrarlamıştık. Ancak bizler söz konusu önergenin Cumhuriyet'in temel niteliklerini değiştirdiği için, teklif dahi edilemeyecek bir önerge olduğu için, tasarı olduğu için, gerekse kuvvetler ayrılığı ilkesini ve yargı bağımsızlığı ilkesini ortadan kaldırdığı için bizler görüşülemeyeceğini ifade ederken maalesef Adalet Komisyonu'nda uçan tekmelere, havada uçan yumruklara sahne olmuştuk.
Evet, yine bu yasa bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülürken aynı sahnelere tanıklık ettik. Değerli milletvekilleri, bu yasa görüşülürken mecliste yumruklar konuştu. Sadece parmak çoğunluğuyla değil, yumruk atarak, tekme atarak, burun kırarak demokrasilerde emsali görülmeyecek bir yöntemle bu maddeleri genel kuruldan geçirdiniz. Değil mi? Bu maddeleri geçirdiniz. Bunu niçin yaptınız? Türkiye Cumhuriyet tarihinin ucu siyasal iktidara kadar dokunan, hükümete kadar dokunan 17 Aralık ve 25 Aralık yolsuzluk soruşturmalarını örtmek için yaptınız. Halkın gözü önüne saçılan ayakkabı kutularını ve banka kasalarını halkın gözünden kaçırmak, yargının bu soruşturmaları üzerine kararlılıkla gitmesini önlemek amacıyla, yargıyı dağıtmak amacıyla yaptınız. Bizi bunları yaparken hem iç basında hem dış basında hukuk devletini içselleştirilememiş, demokrasini oturtturamamış, 3. sınıf demokratik bir ülke konumuna düşürdünüz. Burada yaşananlar, burada havada uçan yumruklar, burada uçan tekmeler, burada kırılan burunlar ve burada akıtılan kanlar sadece Türkiye'de değil tüm dünya basında birinci sayfada manşetten verildi. Peki ne oldu değerli arkadaşlar? Soruyorum size, 2 ay sonra ne oldu? Elimizde bir yasa, Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Bakın lütfen, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet partilerinin söylediklerinin, yani bu yasanın bu mecliste görüşülemeyeceğini Anayasa Mahkemesi tevfik etti. Anayasa Mahkemesi HSYK'nın yürütmeye bağlı bir organ olmadığını, yürütmenin terfi ve nakil makamı haline dönüştürülemeyeceğini, Adalet Bakanlığı'nın ikinci müsteşarlığına dönüştürülemeyeceğini, düzenlemenin anayasanın 159. maddesine açıkça aykırı olduğunu söyledi. Yani bu Anayasa Mahkemesi'nin kararı burada. Şimdi ben burada Sayın Bakan'a sormak istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekillerine de sormak istiyorum. Yani hafif bir kızarıklık hissediyor musunuz Sayın Bakanım? Türk halkından bir özür borcu olduğunuzu düşünüyor musunuz? Buradan çıkıp hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hem muhalefet partilerinden hem de adına anayasaya bağlılık yemin ettiğiniz Türk halkından özür dilemeyi düşünüyor musunuz? Yoksa demokrasi bizim için araçtır, amaç değildir. Biz o yasayı
Teşekkür ederim.